Günaydın, günaydın arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisiniz. Biliyor musunuz? Zaman insanları çökertmez ve yaşlandırmaz. Tabii zaman kavramı dediğimizde geçmiş zaman, şimdi, gelecek zaman, akan zaman tabii ki yaş aldırır insanlara. Ama bir telefon, bir ihanet, bir bakış, bir dokunuş, bir davranış, bir söz, bir laf, bir ısırık insanları çökertir ve omuzlarını düşürür. Evet, insanları insanlar yaşlandırır. Zaman yaş aldırır. Duyabiliyorum. Hocam ne yapalım? İnsanları uzaklaştıramıyoruz. O zaman tek başımıza mı kalmamız lazım? Hayır efendim. Birincisi, evet, insanları kendinden uzak tutabilirsin. Bunu ne adlandırıyorsan, yok sayma mı? Tınlamama mı? Vurdum duymaz mı? İlişkini azaltma mı? O kırmızı çizgilerini, haddilerini, hudutlarını belirlemek mi? Ama değerliyim ya, bir kere hayata geldim ya, bir kere yaşayacağım ya, izin vermeyin. Sizi çökertmesine siz dahil bile kendine izin verme. Hadlerini, hudutlarını, konuşmalarını, irtibatını, o insanların hangi kitleye girişin, hangi kitleyi elde tutman gerektiğini bilmen gerekiyor. Öğrenmen gerekiyor. Bir kere yaşayacağım. O da istediğin gibi olsun. İnsanları insanlar yaşlandırır. Zaman değil. Sakın. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler, iyi çalışmalar.